Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Kendini Geliştir. Bu seride her videoda bir deste belirleyip bunun hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım ve oynayışlarını göstereceğim. Ee, ilk destemiz böyle bir PEKKA destesi. Büyülü okçu yerine minyonları aldım. Alev topu yerine de zehri tercih ettim. Çünkü destenin klasik hali bu şekilde. Destenin mantığına bakarsak yan kartlarıyla sürekli rakibi darlayıp en sonunda PEKKA ile defans yaparak maçı kazanmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Evet, ilk rakibimizi bulduk. Kamil mi desek, gerçi orada L yok. Cami bilmiyorum, garip bir ismi var. Her neyse. E, böyle videoların devamı için video like atıp abone değilseniz abone olursanız sevinirim. E, ilk destemiz bu şekildeydi. Bir sonraki desteği de yorumlardan seçeceğim. Eğer kendi istediğiniz deste varsa yorumlarda beğeni atabilirsiniz o yoruma ki seçmesi kolay olsun. Bu arada avcı ve İskelet Kral gördük. Galiba bir mezarlık destesi. Gerçi kraliyet devi de olabilir ama şöyle bir atalım. Evet, kraliyet paketi ve varil. Tam bilmiyorum nasıl bir deste ama oradaki hayalet nasıl Barbara vurmuyor? Aslında kulenin direkt önünde duruyordu ama çözemedim. Her neyse, şöyle bir haydut göndereceğim. Tam olarak bütün kartlarını görmedik ama sanki birazcık avantajlı olduğum bir deste. Paketi ve varili varsa bilmiyorum başka büyüsü var mıdır? E, o zehir barbar kulübesini alacak oradan. Evet, şöyle minyonları atalım diyecekken atak kartını da görmüş olduk. Tamam, paketi döndü mü acaba? Bence dönmüştür. Evet, şöyle bir haydut gönderelim. Oradan kuleye vurabiliriz belki. Yok, vuramayız. Tamam, yine de güzel denemeydi. Ama kolay bir deste değil. Çünkü hem mezarlığına zehir atmalıyız hem de barbar kulübesine. Ve kralı için çok fazla ruh biriktirecek. Şu an hızlı bir başlangıç yapacağım çünkü e, pek durdurabilecek kartı yok Pekka'yı. Burada koçbaşını tersten gönderebilirim aslında ama göndermeyeceğim çünkü e, bir taraftan saldırmak bence daha mantıklı. Kartları bölersem defans yapması kolay olabilir. Şu an avcı da evet geldi. Zehrin içine girdi mi? Girdi, harikasın. Ama o yetenekle birlikte kolay savundu sanki. Kral'a bir tane vursam çok iyisin. Tamam, bir tane daha zehir hemen.
Tersten bir atak yerim diye baktım ama denemedi. Tamam, şu an Pekka'm elimde bekliyorum. Hızlı bir atak yiyebilirim. Evet, şöyle zehri varmış. Tamam. Pekka öne doğru gidersen gel, çok fazla hasar aldık. Ee, Barbar kulübesi paket gelecek oraya. Tersten bir atak deneyelim. Yarası atabilir diye bekliyorum ama atmadı. Evet, rakip cidden güzel bir atak yaptı ve defansı da güzel. Hasarda neredeyse yakaladı. Şöyle bir elektro. Evet, zehrini yine gönderecek. Ben de atmak zorundayım. Çünkü minyon atarsam pek bir işe yaramayacak. Şimdi oyunu biraz açmalıyım. Ters taraftan Pekka gönderdim. E, çünkü aynı yerden gittiğimizde paket ve varil atarak kolay bir şekilde savunuyor sürekli. Şu an avcı evet geldi. Elektro atsam umarım elektroyu almazsın. Aldın. Her neyse tamam. Soldan da bir koçbaşı. Kulübeye dönme. Ya dönmemen lazımdı. Her neyse tamam. Bir tane daha kulübe geldi. Orası bayağı sıkıntılı. Tamam, yine güzel savundu. Şu an kral gelecek. Hemen önden bir Pekka göndereceğim. Çok güzel. Zehir atarsa attı. Artık burada yakalamam gerekiyor bence. Kulübe döndü mü? Dönmüş. Ya defansta cidden güzel iş yapıyormuş bu arada ama paketin de etkisi var tabii ki. Hasar da önde şu anda, zehire dönersek kaybederiz. Birazcık vurmam lazım. Hadi Haydut. Mezarlık yanlış oldu. Evet, aldık. Sonlarda biraz daha defansif kalsaydı bence yenebilirdi. Çünkü Barbar Kulübesi cidden çok iyi defans yapıyormuş. Her neyse devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Ama iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum. Kendisi bir Pekka oyuncusu ve uzun yıllardır Pekka oynayan birisi. Şöyle Pekka ile başlayalım. Ben çok fazla Pekka oynamam. Hatta neredeyse hiç oynamam. Sadece videolarda denemek için kullanıyorum. E, şu anda güzel bir başlangıç yapmış olabiliriz. Elinde Pekka'sı yoksa. Tersten hemen zorlayacağım. Bakalım neyle savunacak. Haydut'u gönderelim bakalım. Evet, koçbaşını gönderdi. Güzel. Şu an iksiri kaldı mı? Bir çarpma atacağım.
Evet, sol tarafı bırakacağız ama sağ tarafı tutacağız. Çarpmasını kullandı diye gördüm sanki. Yok, kullanmamış. Yanlış görmüşüm. Evet, maç içinde dikkatli olmak lazım. Bu da küçük bir hatırlatma. Yoksa bu kadar hasar alabilirsiniz. PEKKA versus Pekka'da bildiğim tek şey varsa boşa kart atmak yerine PEKKA göndermek. Evet, doğru biliyormuşuz sanırım. Rakip de aynısını yaptı. Şimdi yapmam gereken şey e, o Pekka'nın bizim Pekka'ya vurmamasını sağlamak. Bunu da nasıl yapabiliriz? Koçbaşını göndermek. Ama geç kaldık. Evet, konuşacağına yapsana dediğinizi duyar gibiyim. Şu an ben de kendim onu söylüyorum. Keşke gönderseydik. Şu an yandık biraz. Çarpmasını kullandı. Bu sefer <laughs> yanlış görmedim. Tamam, yarasılar tuttu orayı. Minyonlar pardon. Birazcık kafam yanmış olabilir. Evet kankam, onu da savun. Kuleye dokunamayalım. Harikasın. Tamam, panik yok. Kazanmanın yolunu biliyorum. Aynı yerden PEKKA atmak. Eğer rakip panikleyip büyülü okçusuyla vurmayı denerse kazandık. Denemezse hayırlısı. Evet, harikasın. Tamam, şu an büyü atabilir oraya. Attı. Zehri varmış. Genelde büyülü okçuyla alev topu kullanıyorlar ama burada zehir almış. Pekka'lar birbirini alıyor şu anda. Evet, aslında o büyülü okçuyu atmasının hiçbir yararı olmadı. Ben olabileceğini düşünüyordum. Şöyle bir tane daha PEKKA gönderelim. Tamam, şu an tersten bir atak yapsak. Şöyle bir de zehir atmam gerekecek. Çok iyi. Hasar verdik şu an biraz. Büyülü okçu ölmen lazım. Çok iyi. Tamam. Hasarı çift tarafa yaydık. Neden yaydım birazdan anlayacaksınız. Tamam, hemen soldan bir atak deneyeceğim. O savunmayla uğraşırken atak yapamayacak. Yani umarım öyle olur. Şu an büyülü okçu elinde bekliyor. Harikasın. Tamam. Soldan hasar verdik bayağı. Evet, şimdi sağ tarafımı tutacaksın. Sol tarafımı. Şöyle zorlayalım. Hayalet orada tanklanacak. Bir de koçbaşı.
Evet, iksiri kalmadı. Atağı neden çift tarafa böldüğümde buradan anlamış olduk. Maçı kazandık. Zorlanmadım. Kolaydı. Şaka bir yana tabii ki çok zor bir maçtı. Hemen devam edelim. Evet, son rakibimizi de bulmuş olduk. Eğer videonun burasına kadar izlediyseniz size bir tane duyurum var. E, bu pazar günü Discord sunucumda bir tane turnuva yapmayı düşünüyorum. Birinci olan arkadaş benden P E S Royale kazanacak ve turnuvada ben de oynayacağım. E, sonlarda üç maç yapıp videosunu çekmeyi düşünüyorum. Yani turnuvada oynayacağım ama sadece son maçları video haline getireceğim. Eğer katılmak isterseniz Discord sunucuma gelebilirsiniz. E, bunu yorumlarda dile getirmeyin ki sadece izleyenlerin haberi olsun. Dışarıdan e, sırf P E S Royale kazanmak için gelenler olmasın. Başlıkta veya herhangi bir yerde de bunu duyurmayacağım. O yüzden sadece şu anda burayı izleyenler bilecek. Umarım güzel bir turnuva olur. Her neyse, şu anda dev tarafından kulemiz işgal edildi. PEKKA versus dev. Herkesin yanlış bildiği gerçek. PEKKA oyuncuları deve anti mi? Bence değil. Çünkü devciler genelde Pekka'ları yenebiliyor. Ama bakalım biz yenebilecek miyiz? Gerçi biz yenebilecek miyiz derken sanki biz devciymişiz gibi hissettirdik ama biz Pekka'cıyız. Bakalım. Rakip de biraz toksik gibi sanki. O emojiler bak hala atıyor. Seni yenersek yandın. Mini Pekka mı? Şöyle Pekka atalım. Evet, normal dev destelerine benzemiyor rakibinki. Okları da var. Üç tane büyü mü aldın yoksa? Sanki çarpma ve alev topu da kullandı. Evet, kare prens atacak. Döndürdü. Zor bir deste. Çift tarafa da hasar aldık. Her yerden atak yiyebiliriz. E, bakalım şu an okları dönmedi bence. Çarpma şöyle ama durdurdu. Evet, pek işe yaramadı. O mini Pekka'nın vuracağını zannetmiyorum ama yine de Haydut'u gönderdim. Bence bir tane vurabilir oradan. Harikasın Haydut. Şu an bakalım on tepki verecek mi? Verdi.
Okları dönmüş müdür? Tam emin değilim. Evet, dönmüş. Elektroyu kaçırdı. Şöyle koçbaşı attım. Pekka atar mıyım bilmiyorum. Evet, atacağım. Gece cadısını attıysa devi döndüremeyebilir terse doğru. Tamam, şöyle bir zehir. Kuleye vurursun lütfen. Çok az kalmıştı. Tamam, minyonları attım. Okları atmak zorunda. Pekka bir tane vurabilirsin. Hadi. Çok iyisin. Son anda bir tane vurduk oraya. Hasarda neredeyse yakaladık. Evet, şu an full canlı bir Pekka'mız var orada. Mega'yı kuleye alacak. Elektro'yu göndersem mi? Evet, göndereceğim. Bir de çarpma atacağım ki Kare Prens arkadakine vurmasın. Ama Mega orayı halletti. Tamam, her neyse Elektro bir tane daha vurdu. Neredeyse yakaladık. Evet, oyunu ters çevirmeye çalışıyor. Yemezler. İzin vermeyeceğim tabii ki. Şu an bakalım. Tamam, şöyle bir elektro. Alev topu çok iyi. Hızlı bir atak denedi. Pekka'yı geçemeyecek bence. Çok iyi, dev öldü. Gece cadısını bekledim ama göndermedi. Evet. Tamam, oklar gelebilir ama yapacak bir şey yok. Çok iyi. Hala gidiyoruz şu anda. Hemen bir de haydut. Çarpmayı da şöyle gönderdim. Yine vuramadık. Yok, zehir atmayacağım. Yoksa kule gider. Evet, şu an ikisinde canı yok. Şöyle bir elektro atmam lazım. Son yirmi saniye kaldı. Ben atak deneyeceğim. Onun büyüye dönmesi lazım. Bunu değerlendireceğim. Şu an alev atmazsa kaybedecek. Bunun farkında. Evet, gönderdi. Bu bir hataydı bence. Çünkü kuleye gidiyoruz şu anda. Hadi. Vurduk. Evet, kazandık. İyi oyundu. Cidden çok zor maçtı. Yani madencisi olmamasına rağmen bu kadar zorladıysa e, bu rakibe madenci versek aman aman. üç tane büyüyle dev oynayan da uzun zamandır görmüyordum. Yani maçların hepsi uzun sürdü aslında ama bence maçlarda çok da kötü oynamadık. Eğer Pekka oynayanlarınız varsa değerlendirebilir. E, çok fazla uzman olduğum bir deste değil. Güzel eşleşmelerdi. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.